Eurobond kuponları kambiyo gider vergisine tabi mi? Eğer değilse kambiyo gider vergisi kadar daha kar hesaplamak gerekmez mi diye sormuş arkadaşımız. Tebrik ediyoruz bu soruyu sorduğu için. Benim aklıma hiç gelmemişti. Gayet mantıklı bir soru. Kambiyo gider vergisi nedir? Ona bakalım öncelikle. Döviz aldığınız zaman altın, döviz, gümüş, bunlara da binde iki oranında vergi var. Şu hatalı kambiyo yüzde bire çıkmış diyor. Geri tekrar binde ikiye döndü. Yani bin dolar aldığınızda iki dolar vergi veriyorsunuz. Ee, şöyle hesaplayalım. on yüz bin dolar aldınız. Satın aldığınızda vergi ne oluyor? Çarpı sıfır nokta sıfır iki olsa yüz olur. Binde iki şu. iki dolar vergi. Şimdi Eurobond kuponları bu vergiye tabi değil. Yani hesabınıza bin dolar Eurobond kuponu gelirse bunun için bir vergi vermiyorsunuz. Yani şu vergiyi vermiyorsunuz daha doğrusu. Kambiyo gider vergisini vermiyorsunuz. Sonrasında bir sene sonrası için e, sonrasında hesaplanacak. Eğer geliriniz bir şeyi aşıyorsa miktarı, onun vergisi ayrı. O gelir vergisi. Bir de ayrıyeten kambiyo gider vergisi diye bir şey var. Anlık olarak hesaplanıp tahsil edilen. Tamam. Yani bu bin doları aldığınız zaman iki dolar vergi var. Bu anlık olarak hesaplanıp tahsil ediliyor. bin gram altın alırsanız iki gram altın kesiliyor falan. Gümüş de, de aynı şekilde. Şimdi bin dolar kupon geldiğinizde bu iki dolar vergi hesabınızda sizden kesilmeyecek. Dolayısıyla bu bin doları e, bin iki dolar diye mi kaydetmek, düşünmemiz gerekir diyor. Bu ince bir soru. Şimdi e, şeye göre değişir. Bir kere tabii bu vergiye tabi olmayan kişiler de var. Kurumlar da var. Daha doğrusu. Hatta kişiler de vardır. E, siz buna tabi değilseniz zaten böyle bir şey düşünmemeniz lazım. Şirketiniz vardır sizin mesela. E, ihracatçısınızdır. Belgesini falan aldığınız zaman bu tip şeyden muaf oluyorsunuz. O binde iki vergiden muaf oluyorsunuz. Eğer bu binde iki vergiye tabiyseniz ve e, o geldi, gelen parayı işte bir şey taksit olarak ödüyorsanız ve onu Eurobond kuponuna bağladıysanız, evet, bunu mantık olarak binde iki ile çarpmanız lazım. Yani ne demek istiyorum? Şuradan bir iki bin yirmi üç yirmi dört başka diğerleri neymiş? Devamı için tıklayın. O iki bin otuz sekizde aldınız, değil mi? otuz altı dolar kupon veriyor. altı ayda bir. Şimdi otuz altı nokta yirmi beş dolar geliyor size kupon ödemesi. Hadi diyelim bir kupon ödemesi otuz altı nokta yirmi beş. Çok ince bir hesap olacak bu. Şimdi bir kupon için otuz altı yirmi beş geliyor. Siz, siz otuz altı nokta yirmi beş doları kendiniz almış olsaydınız Türk lirasıyla ödeyeceğiniz vergi şu kadar da vergi ödeyecektiniz. Ama bunu ödemediniz. İşte böyle bir ödeme taksitiniz var. otuz altı dolarlık bir taksitiniz var ve siz bunu Eurobond kuponlarıyla ödüyor, ödeyecek olursanız aslında şu kadar daha kârdasınız. Tamam, çünkü o dövizi satın alıp öde, öderseniz e, bu kadar daha vereceksiniz. Hani, hani bir tane de çok bir şey yapmaz. yedi sent yapıyor ama mesela elli tane de yaparsak şöyle yapalım. Çarpı şu diyelim. Eşittir otuz nokta yirmi beş çarpı bu. Yani bin sekiz yüz dolarda üç dolar yapıyor. Çok fazla olduğunu düşünelim. iki yüz adet kupon ödemesi var. Burada da on dört dolar yapıyor. Yani her binde oransal olarak baktığınızda evet aslında binde iki kârdasınız piyasadan gidip almadığınız için. E, tabii bir de şey de var. Alış satış makası da var. Arkadaş onu sormamış ama alış satış makasından da kurtuluyorsunuz. Değil mi? Yani nerede bu? Fiyatı şu. dokuz yüz elli altı dolar. Şu dokuz yüz elli altı doları verip iki bin burada mı almış? iki bin otuz altı değil miydi ya? Kendini mi yeniledi sayfa? iki bin otuz altı şu. Tamam bu. Şimdi on üç sene boyunca getiri elde edeceğiz. Bir de alış satış yüzde bir e, şey varsa aslında o, o daha büyük etki yapıyor. Onu sormayı unutmuş arkadaş. E, bu gelen dövizi siz kullanacaksanız bir şekilde bozmayacak kullanacaksanız aslında e, bir, bir de yüzde bir kadar daha bir alış satış farkı diyelim. Makası. Bu eskiden çok düşüktü. Artık çok yüksek e, hallere geldiği için bu makas. E, bu da bir avantaj olarak hanenize yazılacaktır tabii ki. Yani E, yedi bin iki yüz elli doları dolar olarak bir yere gönderirseniz, gönderecekseniz bir kambiyo masrafı bir de alış satış makası kadar aslında e, avantajlı konuma geçmiş olursunuz. Alış satış makası ne kadar şu anda bankalarda, ona bakmamız lazım. Yani hafta içi bir günde ne kadar? Bir yüzde bire kadar çıkmıştı, sonra aşağılara düştü tekrar. E, o makas kadar da aslında bu kupon ödemesinin size fayda sağlaması söz konusu. Tamam, bir alış satış makası. Evet, bunu dikkate almamız lazım. İkincisi de e, kambiyo vergisini dikkate almamız lazım. Bu kuponlar bu iki şeyden bizi kurtarıyor. Avantajlı konuma geçiriyor kuponlar bizi. Ama dediğim gibi bunun tabii gelir vergisi durumu var. Onun da incelenmesi lazım. E, Gelir vergisi ödemiyorsanız bu şekilde bir döviz geliri elde edip bu gelirle ödemeleri yapmak daha mantıklı. Yani sizin her ay bir yedi bin dolar ödemeniz varsa bu ödemeyi Eurobond kuponlarıyla yaparsanız hem alış satış makasından kurtulursunuz hem de e, vergiden kurtulursunuz. Kambiyo vergisinden, evet, kurtulursunuz. Herhalde arkadaşın sorusunu da cevaplayabilmişizdir.